Antlaşması diyoruz. Şimdi Lozan Barış Konferansı arkadaşlar potansiyel soru köküdür. Ama bu Lozan Barış Konferansı'nın komisyon kararlarından çok bu giriş bölümlerinden soruların sorulduğunu gördük bundan önceki yıllarda. Bunları da örnekleriyle size anlatacağım şimdi. Önce şu giriş bölümünü bir halledelim. Lozan sadece Türk-Yunan Savaşı'nın bitirildiği bir konferans değildir arkadaşlar. Öncelikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında Lozan yüzyıllardan beri süregelen Büyük Doğu sorununun büyük oranda çözüme kavuşturulacağı bir konferans olduğu için görüşmeler çok sıkı geçiyor. O yüzden biraz incelememiz gerekiyor. Şimdi öncelikle Lozan Barış Konferansı'nın bir kronolojisine bakalım. Bu konferansa 28 Ekim 1922 itibariyle ilgili devletler çağrılmış. Ve konferans 20 Kasım 1922'de İsviçre'nin Lozan kentinde başlıyor. Yalnız burada şunu belirtmemiz gerekiyor. Aslında bu konferans bir hafta önce toplanması gerekiyor. Türkiye heyeti orada hazır bulunmasına rağmen diğer devletler orada yoktu. Peki niye geciktiler? Bunun sebeplerinin başında İngiltere'de tam bu sırada bir hükümet değişikliğinin yaşanmış olmasıdır. Bu yüzden bir hafta geç kalıyor ve bu zaman zarfında İsmet Paşa ilgili katılımcı devletleri protesto ettiği gibi Fransa'ya geçmiş ve orada diplomatik ilişkilerde bulunmuş. Hafızanızın bir köşesine bunu alın. Peki neler oluyor? Şimdi öncelikle şunlara dikkat edelim. Lozan Barış Konferansı'nın, Lozan Barış Antlaşması'nı 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi imzalıyor ve 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylıyor. Öncelikle bunu bileceğiz arkadaşlar. Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. İmzalayan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi, onaylayan 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak karşımıza çıkıyor. 4 Şubat 1923'te Lozan Barış Görüşmeleri kesiliyor. Ve 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Antlaşması imzalanıyor. Hatta şu araya şunu da ekleyebiliriz. 23 Nisan 1923 Lozan Barış Görüşmeleri ikinci kez başladı diyelim. Ve arkadaşlar şunu unutmayalım. Bu konferansın kesintiye uğradığı şu arada, yani 4 Şubat 1923 ile 23 Nisan 1923 sürecinde şu arada Türkiye'de iki önemli olay var. Bunlardan birincisi 1. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması ve misak-ı iktisadi kararların alınmasıdır ki şu aradaki gelişmeleri iki yıl üst üste sordular. Dikkatli olalım bu konuda. Bir diğeri ise arkadaşlar 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçim sürecine yapması, girmesi. Bakın dikkat edin, şu arayı 2 yıl üst üste ne yaptılar? Sordular. O yüzden siz de önemseyin. Peki devam edelim.
Lozan Barış Konferansı'nı İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya topluyor. Bu konferansa İngiltere, Fransa, İtalya, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti her alanda gençler. Ayrıca 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Portekiz, Japonya, Sovyet Rusya ve Bulgaristan Boğazlar konusunda dahil olmuşlardır. Bunlar da var ama şunlar Portekiz, Japonya, Sovyet Rusya ve Bulgaristan Boğazlar konusunda dahil olmuştur. Ve yine Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Yunanistan, Batı sınırı, Ege Adaları ve savaş tazminatı konularında buraya katılırken bunu da unutmayalım. ABD sadece bir ne göndermiştir? Gözlemci göndermiştir. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yeniden Monroe doktrine döndüğü için. Şimdi arkadaşlar konferans öncesi bizim bir takım sorunlarımız var. Bunlardan bir tanesi belirtildiği gibi yer sorunu. Yer sorunu derken bizimkiler bu konferansın ısrarla nerede toplanmasını istediler? İzmir'de toplanmasını istediler. Peki niye? Bunun sebeplerinden bir tanesi tabii ki Yunanların Batı Anadolu'da yapmış oldukları tahribatı yerinde göstermek. Bir diğeri ise ev sahibi olmanın avantajını kullanmaktı. Ama böylesine büyük konferanslar devletler arası hukuka göre uluslararası tarafsız bölgelerde yapıla geldiği için İzmir kabul edilmiyor. Onun yerine İsviçre'nin Lozan kenti belirleniyor. Bu olayın ardından bir de delege sorunu yaşayacağız. Yani kimi göndereceğiz oraya? Bizde öyle kurt diplomatlar yok. Aslında var da kimden kalma? Osmanlı Devleti'nden kalma. Bizimkiler de onlara fazla güvenmiyorlar. Hele bir tanesi var, beni gönder, beni gönder deyip zıplıyor Mustafa Kemal'e. Onun yakın arkadaşı kim? Rauf. Ama Mustafa Kemal onu nereye gönderiyor? Lozan'a değil, Moskova'ya gönderiyor. Çünkü Rauf'un psikolojik durumu buna pek müsait değil Rauf Bey'in. Sebep? O Mondros'un intikamını gidip buradan almayı düşündüğü için hata yapabilme olasılığı yüksek. Ve en sonunda arkadaşlar Mudanya'da bizi çok iyi bir şekilde temsil etmiş olan İsmet İnönü baş murahhas yani delege oluyor. Yusuf Kemal Tengirşek'in yerine Dışişleri Bakanı oluyor. Yerine arkadaşlar yine birinci delege, diğer delege Doktor Rıza Nur ve yine Hasan Saka ekleniyor ve bunlardan oluşan 20 kişilik bir delegasyon hazırlanıyor. Şimdi 2012'de Lozan'a kimlerin gönderildiğini sordular. İsmet İnönü, Doktor Rıza Nur, Hasan Saka. O yıl ne yaptı arkadaşlarınız biliyor musunuz? 1 ve 2'yi aldılar, 3'ü unuttular. Peki neden İsmet İnönü? Bu da 2013'te soruldu.
Bunların sebeplerinden bir tanesi tabii ki İsmet İnönü'nün Mudanya'daki diplomatik girişimleri. Bir diğeri arkadaşlar İsmet İnönü'nün Batı cephesindeki başarıları ve Genelkurmay Başkanlığı yapmış olmasından kaynaklı. Ve yolumuza devam edelim. Yine bu arada karşınıza çıkarsa mali konularla ilgili burada bir eleman daha var. Hasan Sakık'ın yanında. O da Celal Bayar'dır. Haberiniz olsun. Diyelim ve yolumuza devam edelim. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti Türk delegasyonuna gidin anlaşın gelin dememiştir. Onlara bir briefing vermişlerdir. O briefingde de bir takım isteklerde bulunmuşlardır onlar. Bu isteklerden birincisi Ermeni yurdu, ikincisi kapitülasyonlar konusunda kesinlikle ne yok? Taviz yok demişler. Niye? Çünkü Ermeni yurdu siyasi bağımsızlığımızla alakalı. Kapitülasyonlarsa ekonomik bağımsızlığımızla ilintilidir. Bir taraftan ekonomik, bir taraftan siyasi bağımsızlık neyi bütünler? Tam bağımsızlığı bütünler. Yani bu konularda bir ödün verdiğinizde vermiş olduğunuz ulusal mücadelenin kesinlikle hiçbir anlamı ne yapmayacaktı? Olmayacaktı. Tabii konferans öncesinde İsmet İnönü'nün bir takım istekleri var. Yani gözüne çarpan bir şeyler var. Onlara da bir göz atalım. Mesela İsmet İnönü diyor ki en az bir komisyon da resmi dil ne olacak diyor? Türkçe olacak. En az bir komisyon başkanı Türk olacak diyor ve devletler arası eşitlik ilkesine göre hareket edilecek diyor. Şimdi İsmet Paşa'nın ya da İsmet İnönü'nün şu tavrını arkadaşlar milliyetçi ve eşitlikçi yaklaşım olarak ne yapabiliriz? Nitelendirebiliriz. Şimdi arkadaşlar Lozan Barış Konferansı'nda asıl mücadele 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ile kimin arasında geçecek? İngiltere arasında geçecek. Ve açılış konuşmaları yapıldıktan sonra söz hakkı İsmet İnönü'ye verilecek ve İsmet İnönü biraz da heyecandan dolayı konuşmaya, titrek bir sesle konuşmaya başlayacak. Bunun farklı, bazı kişiler farklı yorumluyorlar. Kanmayalım. Diyor ki İsmet İnönü, biz çok acılar çektik diyor. Çok kan döktük. Bütün medeni milletler gibi bağımsızlığımızı istiyoruz. Ha burada medeni milletlerin özelliğinin ne olduğunu görüyorsunuz? Bağımsızlık olduğunu görüyorsunuz. Tabii onun bu tavrı karşısında Lord Curzon, kurt bir diplomat, İngiliz Dışişleri Bakanı çok rahat bir şekilde biz buraya servi konuşmaya geldik diyebiliyor. Yani adamlar bizim bu tavırlarıyla bizim vermiş olduğumuz ulusal mücadelenin onların gözünde hiçbir anlamı olmadığını, yok saydığını ifade edercesine konuşunca bunun üzerine İsmet İnönü hemen söze giriyor. Diyor ki biz diyor savaş meydanlarında size şarkılar söylettirmedik mi? Siz anlayın onu şarkılar derken. İnönü'de, Sakarya'da, Büyük Taarruz'da neler yaptık size deyince Lord Curzon bir kez daha harekete geçiyor. Diyor ki İsmet Bey diyor siz bunu ancak Yunan delegelerine anlatabilirsiniz bu hikayeyi diyor. Çünkü diyor siz bizimle savaşmadınız ki. Eğer diyor siz bizimle savaşmış olsaydınız kesinlikle bu işin sonu buralara gelmezdi deyince İsmet İnönü yine hamlesini yapıyor ve diyor ki madem öyle neden Mudanya'da karşımda Yunan delegesi değil de sizin delegeniz vardı diye sorduğunda Lord Curzon artık mort olmuştur arkadaşlar. Ve hemen ardından soluk aldırmadan İsmet Paşa devam ediyor ve diyor ki bu sözü sakın unutmayın, biz buraya Mondros'tan değil Mudanya'dan geliyoruz. Bu sözü kim tarafından, nerede, kimlere karşı söylendiğini sorabilirler. Meşhur bu sözdür. Ve devam ediyor. Biz de buraya Misak-ı Milli'yi konuşmaya geldik deyince bakın şimdi bir taraf Misak-ı Milli diyor. Diğer taraf Sevr diyor. Yani savaş öncesi şartlara ne yapılmış oluyor? Geri dönülmüş oluyor. Bu durumda tarafların anlaşabilmesi mümkün değil. Zaten biz bunu kabul etmediğimiz ve bunu kabul ettirmek istediğimiz için savaşmıştık. Ve anlaşamıyorlar. 4 Şubat 1923'te görüşmeler kesiliyor. Biz buna birinci görüşme süreci diyoruz. Ve bugün birinci görüşme sürecinde tarafların üzerinde anlaşabildikleri tek konu gençler nüfus mübadelesi konusudur. Diğer konularda yapamamışlardır, anlaşamamışlardır ve heyetler ülkeye geri dönmüşlerdir. Diyelim ve yolumuza devam edelim. Göya taraflar savaşmaya devam edeceklermiş. Bizimkiler Boğazlar bölgesine ve Musul taraflarına doğru asker gönderseler de aslında hiç kimsenin savaşmak gibi bir derdi yok. Ne oluyor biliyor musunuz? Bu görüşmelere ara verildiğinde Türkiye'de iki önemli olay gerçekleşiyor. İşte bunlardan bir tanesi ne demiştim? 1. İzmir İktisat Kongresi'nin 17 Şubat 1923'te toplanması ve orada misak-ı iktisadi kararların alınmasıdır. Misak-ı iktisadi kararlarının ilki kapitülasyonların kaldırılmasıdır. Bakın arkadaşlar, buna dikkat edin. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kapitülasyonların kaldırılması kararı İtilaf devletlerine verilmiş olan subliminal bir mesajdır. Bu mesajı çok iyi okuyan İtilaf devletleri, onlar da bize bir jest yapıyorlar. Diyorlar ki biz orada o kararı almakla şunu söylüyoruz onlara. Diyoruz ki siz kapitülasyonları kaldırın, diğer konularda bir şekilde bunu anlaşabiliriz diyorlar. Ve bunun üzerine arkadaşlarım, bunun üzerine onlar da bir jest yapıyorlar. 23 Nisan 1923'te yeniden görüşmeleri başlatalım diyorlar. Bu bir jest. Niye bu jest? Çünkü 23 Nisan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümüdür.
Ve yeniden köprüler kuruluyor ve 23 Nisan'da başlayan görüşmeler, ikinci görüşmeler 24 Temmuz 1923'te yoğun bir mücadelenin neticesinde Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasıyla tamamlanıyor. Şimdi arkadaşlarım bakın. Lozan Barış Konferansı'nda komisyon kararlarını bilmek Atatürk dönemi dış politikanın %50'sini çözümlemek demektir. Çünkü bizim dış politikanın konularının büyük bir çoğunluğu Lozan'la ilintili konular olduğu için komisyon kararlarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ben şimdi burada size komisyon komisyon tüm kararları buraya yazacağım ve konuyu bağlayacağız. Şu tarafa alalım, şu tarafa alalım. Ve ben size sınırlardan başlayıp tüm komisyon kararlarını ve bilmemiz gerekenleri ve bu komisyon kararlarından hangilerini sorduklarını veya sorabileceklerini ifade edelim. Ama az önce söylediğim gibi Lozan öncesi gelişmelere gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor diyelim. Tahtamızı silerken şurayı da alalım şöyle ve hemen ardından ilk komisyonla yolumuza çıkalım. İlk komisyonumuz Sınırlar Komisyonu diyelim. Gençler, Sınırlar Komisyonu dediğimiz zaman burada bir defa Doğu sınırı var. Aslında arkadaşlar hiç konuşulmadı. Burada iki devlet var. Bunlardan bir tanesi Sovyet Rusya, bir diğeri nedir? İran'dır. Bakın arkadaşlar, Sovyet-Rus sınırı 16 Mart 1921 Moskova ve 13 Ekim 1921 Kars antlaşmalarıyla, bak onay diyorum, çizilmedi. Onay, onlar zaten çizilmişti. Ne yapıldı burada? Onaylandı. Dikkat edin. İran sınırımız arkadaşlar 1639 tarihli 4. Murat dönemindeki Kasr-ı Şirin Antlaşması'na göre onay çizilmedi. Zaten çizilmişti. Hemen oradan güney sınırına iniyoruz. Güney sınırı. Güney sınırında da iki devlet var. Birisi Suriye, diğeri Irak. Suriye sınırı 20 Ekim 1921 tarihli Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'na göre onaylanmış. Çünkü Ankara Antlaşması'nda Hatay Fransız mandası altındaki kime bırakılmıştı? Suriye'ye bırakılmıştı. Burada geçici bir taviz var. Geçici taviz diyoruz. Niye? Çünkü Hatay bugün sınırlarımız içerisinde, dış politikada göreceğiz. Irak sınırı, gençler buraya dikkat edin. Musul sorunu yüzünden ne yapılamadı? Çizilemedi. Ancak bu kez taraflar konferansı neticelendirebilmek için burada bir öteleme kararı aldılar.
Yani bu baba atladılar. Dediler ki bu sorun 9 ay içerisinde İngiltere ile Fransa arasında ne yapılsın? İkili görüşmelerle çözümlensin. Buna dikkat edeceksiniz. Burada da yapıştıracaksınız. Diyeceksiniz ki Lozan'da çözümlenemeyen tek konu Musul sorunu ya da Irak sınırı diyeceksiniz. Ve yolumuza devam edelim. Demek ki bu meseleyi aşamamış olsalardı bu konferans yeniden kesintiye uğrayacaktı diyelim. Ve oradan arkadaşlar Batı sınırına bir bakalım. Batı sınırına. Batı sınırında yine iki devlet var. Bunlardan bir tanesi Bulgaristan. Bir diğeri de kimdir? Yunanistan'dır. Gençler, ayıp olmasın ya, şunları da yazayım bari. Evet, Bulgar sınırı Balkan Savaşları sonunda imzalanan 1913 tarihli İstanbul Antlaşması'na göre onay. Yani o neydi? Meriç Nehri. Yunanistan sınırı, bak buraya dikkat edeceksin işte, Karaağaç ve Bosna köyü Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine savaş tazminatı olarak ne yaptı? Kaldı. Yani bunun özelliği ne? Bunun özelliği şu, yapıştıracaksın. Lozan'da çizdiğimiz tek yeni sınır. Hangi sınırmış? Yunan sınırıymış. Bakın bir Musul'a bir de Yunan sınırına dikkat ediyorsunuz. Ve hemen yeri gelmişken adalar, Mısır, Sudan durumuna bakalım. Buralarda ne varmış? Adaları ele alalım. Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adası, bunların üçü Türkiye'nin. Diğer Ege Adaları. Diğer Ege Adaları. Nedir mesela? Sisam'dır. Midilli'dir. Limni'dir. Semadirek'tir. Bunlar silahlandırılmamak kaydıyla kime bırakılmış? Yunanistan'a bırakılmış. Bakın silahlandırılmamak kaydıyla. Burada Yunanistan'ın egemenlik hakları sınırlanmış gibi görünüyor. Niye? Adalar onlara bırakılıyor ama ne yapılmıyor? Silahlandırılmıyor. Yine Rodos, 12 ada ve Meis. Bunu Trablusgarp'ta da söylemiştik. Kimin? İtalya'nın. Yine adalardan Kıbrıs adası. Zaten fiili olarak 1914'ten itibaren İngiltere'de, Kıbrıs İngiltere'de, Mısır ve Sudan kime kaldı? İngiltere'ye kaldı diyelim. Ve hemen kapitülasyonlar diyelim.
Hocam.